iki bin yirmi yılı herkes için zor bir yıl oldu. Ee, salgın birçok insanın canını yaktı, birçok insan yakınını kaybetti. Başınız sağ olsun demek istiyoruz yakını kaybedenlere. Ee, hastalığı geçirenlere geçmiş olsun demek istiyoruz. Umarız iki bin yirmi bir yılında aşılarla bunun üstesinden gelebileceğiz hep birlikte diye umut ediyoruz. iki bin yirmi yılı bizim için de zorluklar taşıyan bir yıldı. Öykü Arin'de kronik ilik savaşı oldu. Onunla mücadele etmeye devam ettik ve devam ediyoruz. Hem yeniden onun aslında ilik nakline ihtiyacı olacağı için hem de aslında binlerce çocuk, binlerce yetişkin kök hücre bağışı beklemeye devam etti iki bin yirmi yılında. Salgın nedeniyle donör olan insan sayısı çok azaldı ve aslında sadece kök hücre bağışçısı olan değil, trombosit ya da çeşitli kan ürünleri ihtiyacı da karşılanmakta zorlanıyor. O yüzden bu zor günlerde lütfen ihtiyacı kronik hastalığı olan insanları unutmayın. Lösemili çocukları unutmayın. Kök hücre bağışçısı olun, donör olun, kan verin, <laughs> trombosit verin demeye devam ediyoruz. Bizim iki bin yirmi bir yılından dileğimiz şu. E, biliyorsunuz Türkiye'de kök hücre bağışı kanla yapılıyor ama çeşitli ülkelerde, Avrupa'nın bazı ülkelerinde ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yanak içinden alınan tükürükle de yapılabiliyor. İnternetten e, kiti sipariş verebiliyorsunuz. Yanak içinden kendi tükürüğünüzü kendiniz alıyorsunuz ve bunu bir pakete koyarak yeniden kök hücre merkezine gönderebiliyorsunuz. iki bin yirmi bir yılından bizim dileğimiz, e, salgın da olsa, her ne olursa olsun herkesin kök hücre bağışçısı olmasını sağlamak için e, Sağlık Bakanlığı'nın bu sisteme geçmesini bekliyoruz. E, ilk beklentimiz bu. E, çünkü binlerce çocuk, binlerce yetişkin e, donörünü bekliyor. E, ve sizlere de diyoruz ki e, lütfen donör olun ve asla vazgeçmeyin. Çünkü kök hücre bağışı gerçekten hayat kurtarır. Ee, İnsan hayatının ne kadar değerli olduğunu, onu korumanın ne kadar önemli olduğunu, yaşama hakkının çok kıymetli bir şey olduğunu bildiğimiz, çok yürekten hissettiğimiz günlerden geçiriyoruz. Bu günlerde siz de kök hücre bağışı bekleyen çocukları, yetişkinleri yalnız bırakmayın. Ee, Öykü'nün senin söylemek istediğin bir şey var mı iki bin yirmi bire dair?
Var.
Evet.
Dikkat edin de koronaya yakalanmayın. Disneyland'e gitmeyi ve denize gitmeyi. Herkesten korona benden zayıftır. Ben herkesten geçerim. Korona bana ulaşsa bile Hastalık geçse bile daha maç bitmedi. Koronayla ilgili.
Ben korkarım.
Dırın, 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 dırın.
Ha.